Best of Players'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen.
Ben de Eren.
Bugün sizlerle LoL oynuyoruz arkadaşlar. Lo ay dur.
<laughs> Ne abi?
<laughs> Kaptırdım bir saniye. Alışkanlık, ağız alışkanlığı.
Minecraft.
Shurima'dan Freljord'a, Demacia'dan Bilgewater'a, her diyarda senin adın yankılanıyor. Bu senin efsanen.
Best of Players. Players'tan herkese merhaba arkadaşlar. Neydi? Ha. Ben Alperen.
<laughs>
<laughs> Dur bir daha başla. Bekle bir.
Şuraya yapacağım. <laughs>
Oğlum sular bende.
Hayır.
<laughs> Eyvah.
Hayır. Hayır gitmedi. Eşyalar gitmedi de.
Gitti.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Ay dur bekle, bir şey deneyeceğim. Ne?
What? Hayır. Best of Players'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren.
Ben de Alperen.
Bugün sizlerle Minecraft Sky Survival oynuyoruz. Ne kadar hızlı oldu.
Evet fark ettim, çok boş oldu bir.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Skyblock.
Sky Block mu? Ha.
Evet Skyblock.
Özür dilerim.
Orak yapayım ben bir. Azrail gibi gezinelim ortalıkta.
Çapa kanka o. <laughs> Çapa o.
Bu arada kakao ektiğimizde devasa yağmur ormanı ağacı çıkmayacak mı teorik olarak?
Hayır. Yağmur ormana ağacı dikmemiz lazım. Onun üstüne kakao koyuluyor.
O kakao çekirdekleri var ya elimizde.
İşte yağmur ormanı ağacı lazım onun için bir tane.
Bence onları ekince çıkar. Test edelim mi abi?
Oha, bir anda yağmur yağdı.
Ne yapması lazımdı? Eren yağmur yağacak haberin olsun. Gökten bir işaret falan mı bekliyordun?
Olabilirdi.
Çapa yaptım ben. Abi ortaya koydum, bir tane bal kabağı ekeceğim. Karpuz tohumu yok zaten.
Karpuz benim elimde.
Tamam bir tane de kakao ekeceğim. E,
Kakaoyu ekemezsin. Kakao yere ekilmiyor.
deneyeceğim lan.
Ekilmiyor.
Ekilmiyor Eren, sana dedim. İyi arkadaş örneği.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Alperen. Yeni yaşın mutlu olsun Alperen. Bir dilek tut gerçek olsun Alperen. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Alperen. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Alperen. Yeni yaşın mutlu olsun Alperen. Bir dilek tut gerçek olsun Alperen. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Alperen.
P U B G oynamak ister misin?
Olur.
Koru kendini.